Şöyle ilk uygulamamızı alalım. Bunu kapatalım. Çalışan bir uygulamanın kodlarını değiştiremezsiniz. Ee, kodlarınızı değiştirmek ya da yeni bir kod eklemek için uygulamayı Shift artı F beş klavye kısa yolunu kullanabilirsiniz. Yani ya da şöyle yazalım. Klavye kısa yolunu kısa yolunu kullanarak e, durdurmalısınız. Yani şu işlem, F beşe bastık. Hmm, pardon. Bunu taşıdım yanlışlıkla, geri koyayım. F beş çalıştırdık. Bunu kapatmak için ya buradaki stop düğmesi veya Shift F beş tuşuna basarak e, uygulamadan çıkmamız gerekiyor. Ve çıktık. Ondan sonra istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz tekrardan. Hmm. Normal şartlar altında eğer kodlarınız doğru standartlara göre yazılmışsa, yazım, söz dizim hatası yoksa, kodlarınız belirli bir formata göre otomatik olarak sayfaya yerleştirilir. Ancak siz duruma göre bu formatlama, e, işlemini manuel olarak gerçekleştirmek isterseniz C T R L artı, e, K artı D klavye kısa yolunu kullanabilirsiniz. Mesela şöyle, şunu demek istiyorum. Ee, siz bunu böyle yazdınız. Boşluklar bıraktınız. Ee, C T R L K artı D'ye basarsanız sizin için, e, default ayarında formatlayacaktır. Tekrar gösteriyorum. C T R L basılı tutuyorsunuz. K'ye bir kere basıyorsunuz ve D'ye basıyorsunuz. C T R L halen basılı tutulacak tabii ki de. Tekrar gösteriyorum. C T R L basılı tutuyorsunuz. Bir kere K harfine basıyorsunuz. Sonra bir de D harfine basıyorsunuz. Ve C T R'den elinizi kaldırabilirsiniz artık.
Ee, onun dışında şimdi e, uygulamanın geliştirilmesi esnasında kodlarınızın işlemci tarafından okunabilir ve değerlendirilebilir, e, çalıştırılabilir olup olmadığını test etmek ve bir hata var mı yok mu, e, pardon şöyle yazalım ya da test etmek e, amacıyla Visual Studio ile entegre gelen derleyiciyi e, kullanırız. Derleme build'e işaret eder. F altı ya da C T R L artı Shift artı B e, klavye kısa yolları ile ara ara uygulamamızı derler, e, derler ve bir hata var mı yok mu kontrol ederiz. Hemen göstereyim. Mesela e, şöyle bir şey yapıyoruz. Biz şurada e, hmm, ya şu en son şunu kapatmadık. Yazdık kodumuzu, bunu kapatmadık. Şimdi F beşe basmadan önce, çal-, uygulamayı yani çalıştırmadan önce eliniz buna, e, biraz şey olsun, e, alışık olsun artık, alıştırın. E, bu dersten sonra böyle alıştırmaya bakın. Arada bir F altı tuşuna basarak derleyiciyi bir çalıştırın. Derleyici ne yapar? E, hatalı bir kod veya hatalı bir yazım var mı? Bunu kontrol eder. Derler, işlemciye gönderir. İşlemcinin okuyabilir, değiştirebilir şekilde mi olup olmadığını test eder. F altıya basıyorum. Bakın. Bana şurada bir tane error verdi. Warning'ler çok önemli değildir aslında ama error'lar önemlidir. Ee, mesela ne diyor? Noktalı virgül ex-, expected. Ee, mesela şuna hatanın nerede olduğu, mesela yüzlerce satır kodunuz var ve bu hangisini acaba temsil ediyor diye şey yaparsanız, buna çift tıklarsanız sizi oraya, hatalı yere tam götürür. O zaman ne yapacaksın? Götürdü. Ne eksik? Noktalı virgül. Hemen koyarsınız. Ve tekrardan F altıya bastığınız takdirde bakın. En aşağıya bakın. Build success yazıyor. Bakın. Derleme başarılı. Tekrardan siliyorum. Tekrar derliyorum. Bakın. Build failed yazıyor. Başarısız derleme.
Tıklıyorum, koyuyorum. Bakın aşağıya F altıya basıyorum. Başarılı. Şimdi uygulamamız rahatlıkla çalışıyor. Ee, bir devam edelim. Bir ya da birden fazla satırı yorum satırı haline getirmek için e, yorum satırı yapılmak istenen satıra gelip C T R L artı K artı C e, klavye kısa yolunu kullanabilirsiniz. Yorum satırından çıkartmak içinse C T R L artı K artı U klavye kısa yolunu kullanabilirsiniz. Örnek veriyorum, biz burada bir kod yazdık. Biz bu kodun, e, tamamını, e, bir yorum satırı, yani şuradaki gibi yorum satırı haline getirmek istiyoruz. Bunun için, e, gel-, yani bunu yorum satırı yapacağımız satırın herhangi birine tıkladıktan sonra sonu olur, başı olur, ortası olur. Sonundan tercih ediyorum şimdi. Tıkladım. C T R L K, bir kere basın K harfine ve C tuşuna. Gördüğünüz gibi artık bu bir yarım sat-, e, yorum satırı oldu. Ve artık bu, e, herhangi bir kod olarak algılanmaz. Çalıştıralım mesela. Evet. Tıklıyorum. Aslında şu an click event'imiz çalışıyor. Ama içerisinde herhangi bir kod olarak bir şey algılamadığı için bize bir mesaj kutusunda, e, bir yazı göstermiyor. Bunun için, e, bunu tekrardan bu işlemi geri alabilmek için de C T R L K artı U'ya basarsanız yorum satırından çıkar. Tekrardan çalıştırdığınız zaman artık bunu bir kod olarak algılayacağı için bize mesaj kutusumuz çıkar. Genel anlamda, e, anlatacaklarım bunlar. Ben burada yazdığım şeyleri, e, bu projeyi, e, komple zaten, e, w w w nokta gökhan zengin nokta net'te, e, paylaşıyor olacağım. E, her dersin, e, altında, video eğitiminin altında, e, o dersin, e, projesini zaten yayınlayacağım. İsterseniz oradan da alabilirsiniz. İsterseniz, e, elinizin alışması veya ezberleme demeyelim ama, e, mantığını kavrayabilme adına benimle beraber yazabilirsiniz tekrar olarak. E, ilk dersimiz bu kadardı. E, şimdi son olarak küçük bir anlatımım olacak. O da şu olacak. Şimdi biz bu projeyi açtık. İlk uygulama mantığı projemiz açıldı. Peki bu nerede? Biz buna nasıl ulaşırız?
Buna ulaşmanın yolu, mesela projemiz bu değil mi? Solution'ımız bu mesela. Solution'a sağ tıklayıp Open Folder in Windows Explorer derseniz eğer bize o ee, solution'ın içerisinde bırakır. Bu solution nerede oluyor? Direkt biz bilgisayardan şöyle kendi masaüstümüzden gidelim. Belgelerim, My Documents, Visual Studio iki bin on, Project ve bakın ilk uygulamam Solution'ım burada. İçerisine girip ilk uygulamam olan adlı projem ve ikinci uygulamam diye açmıştım. Bakın şöyle bir durum var. Ee, şimdi burada biz ikinci uygulamamızı sildik ama burada duruyor. Bunu da gelip buradan elle silmeniz gerekmekte. Bu da bir önlem açısından, içerisinde yazdığınız kodlar varsa gitmesin diye böyle bir önlem almışlar. Her neyse biz devam edelim. İlk uygulamam projesi bin klasörüne gelin. Debug. Burada neden debug? Bunu da küçük olarak bir söyleyeyim şöyle. Ee, burada play'e basıyoruz ya. Bunun yanında debug işareti olduğu için. Yani debug seçili olduğu için. Debug hata ayıklamalı demek. Yani daha e, release sürümü değil. Yani yayınlanmış e, tam sürüm değil yani. Hata sürümüne daha e, kod aşamasında daha tam olarak bitmemiş sürümü ifade eder. Kısaca öyle söyleyeyim. Debug seçili olduğu için bize e, işte debug klasörü burada açık. Eğer biz orada e, release seçip de play dersek bize release klasörünü yapar. Ve gördüğünüz gibi zaten direkt yaptı. Debug'ın içerisine giriyorum. Bakın. Şurada exam var. Application'ım. Bunu açtığınız zaman gördüğünüz gibi exe'miz açılacaktır. Buna tıkla diyerek görebilirsiniz şöyle. Mesela release dedik orada. Burada release dedik ama e, play yapmadığımız için daha derlenmedi. Ve derlenmediği için sadece iki tane dosya oluşturdu. Exe'miz yok burada. Yani açamayız. Ama biz gelip buradan e, release deyip bir de play dersek üzerine açıldı. Kapatabiliriz. Bunu aşağı alalım. Bakın burada çıktı. Artık release sürümümüz de çıktı. Ama ilk etapta bunlar tabii ki de yapım aşamasında olduğu zaman e, debug olarak çalışırsak daha iyi olacak. Debug olarak. E, e, evet, exe'mize buradan ulaşabiliriz. Şimdi ben bugün yaptığımız dersi almak istiyorum. Project'teydi bu. Buraya hmm, önce şöyle bir C Sharp eğitim videoları diye bir başlık koyalım şimdilik. Ya da şöyle yapalım.
Neyse tamam. C Sharp eğitim videoları diye koyduk. Bunun içerisine e, Introduction, bir aylık bir süre içerisinde Introduction konularını göreceğiz. Temel konuları. Bu bir ay sürecek. Ben bunları hafta olarak, hani hafta olarak bölmek istiyorum. Birinci hafta diyelim. İlk haftamız olsun. Ve bugünün tarihini koyalım. otuz bir on iki iki bin on bir. Ve bugün yaptığımız dersi buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Evet, bu projemizde ben şeyden, e, buraya aldım, koydum. Bunu gökhan zengin nokta net'ten, e, istediğiniz gibi indirip inceleyebilirsiniz. E, bugünlük anlatacağım ders bu kadar. Bir dahaki derse görüşmek üzere. İlk dersimiz biraz, e, fazla uzun oldu. Ama, e, ilk dersimiz doğal olarak, e, temelini bu işin bilmemiz gerekiyor. Kullandığımız şeylerin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden biraz uzun sürdü. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.